Değerli ilçe başkanım, kıymetli ilçe yönetimi, beraber yol yürüyeceğim kıymetli aday adaylarımız, değerli meclis üyeleri, değerli muhtarlarım, değerli mahalle başkanlarım, sivil toplum kuruluşunun çok güzide başkan ve yöneticileri, basınımızın güzide mensupları, çok kıymetli Kapaklılı hemşerilerim, Kapaklı AK Parti Belediye Başkan aday adaylığı açıklamama katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle Filistin'de yaşanan zulmü lanetliyor, yaşamını yitiren masum Müslümanlara Rabbimden rahmet diliyorum. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinin ülkemize, Tekirdağ, Kapaklı'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Bugüne kadar Kapaklı'ya hizmet etmiş, bir fidan dikmiş, bir çivi çakmış, Kapaklı'ya, Kapaklı'nın kalkınmasına fayda göstermiş herkesten Allah razı olsun, huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Kapaklı'ya hizmeti şiar edinmiş diğer tüm aday adaylarımızı da tebrik ediyorum. Yolları, bahtları açık olsun inşallah. Kısaca kendimden bahsetmem gerekirse otuz bir yıl önce Samsun'un Havza ilçesinde doğmuş bir kardeşiniz, bir evladınızım. İlk orta ve lise eğitimimi Samsun'un Havza ilçesinde tamamladıktan sonra iki bin on bir yılında Konya Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi bölümünü kazandım. iki bin on beş yılında Konya'dan mezun olduktan sonra hem staj eğitimimi hem de mesleği ilk adımlarımı başkent olan Ankara'da attım. İki sene burada görev aldıktan sonra iki bin on yedi yılında güzide şehrimiz Kapaklı'ya hizmet etmeye başladım. Bu süre zarfında mesleki kariyer olarak, sivil toplum olarak birçok kurumda ve kuruluşta yer aldım. Bununla beraber iki bin on sekiz yılında yüksek lisansımı, iki bin yirmi iki yılında ise arabuluculuk sıfatını kazandım.
Evli ve bir çocuk babasıyım. Genç yaşıma rağmen Kapaklı'nın ihtiyaçlarını iyi bir şekilde analiz ettikten sonra hem nüfus hem de bulunduğu konum itibariyle bu şehrin tüm dinamiklerini harekete geçirerek kimsenin gölgesi altında kalmadan bu şehri hak ettiği konuma getirebilmek ve bu yolda etkin bir hizmet edebilmek için yaptığım istişareler sonucunda ve tarafıma olan desteğe de kayıtsız kalamayarak bugün sizlerin huzurunda aday adaylığımı açıklıyorum. Kapaklımız Edirne'den Kars'a, bir ucundan diğer ucuna seksen bir ilden vatandaşımızın yaşadığı kozmopolit bir şehirdir. Türk'ü, Kürdü, Çerkezi, Lazı, göçmeni, bütün bu unsurlarıyla birlikte hiç kimseyi ayırt etmeden ecdadımızın zamanında başardığı gibi ötekileştirmeden kapaklılık bilincini aşılamak ve bu şehre sahip çıkacak nesiller yetiştirmek için toplumun tümünü kucaklayıcı bir yönetim anlayışıyla birlikte bu yola çıktık. Yunus Emre'nin de dediği gibi, ben gelmedim kavga için, benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Bu sözlerle Kapaklımızı layık olduğu konuma getirmekle birlikte diğer yandan gönüller yapmayı ve gönül köprüleri kurmayı da ihmal etmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, Kapaklımızın dünü konuşacak vakti yoktur. Mevlana'nın dediği gibi, dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım diyerek bu dizelerde anlatıldığı gibi Kapaklımızı Türkiye'nin yüzüncü yılında şahlanan bir ilçe olması için yüzümüzü ve yönümüzü geleceğe dönerek çalışacağız inşallah. Bu şehirde yaşayan herkes Kapaklı'nın daha büyük yatırımları, daha iyi projeleri, daha büyük desteği hak ettiğini düşünüyor. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Kapaklı'yı Tekirdağ'ın ve ülkemizin parlayan yıldızı yapmak için tüm topluma görevler düşüyor. Kapaklımızı daha yaşanabilir bir şehir haline getirmek, Kapaklı ilçemize dikilen AK Parti bayrağını istikrarlı bir şekilde taşımak ve bu şehri layık olduğu konuma yükseltmek için bu göreve talibiz.
Kapaklı'ya hizmet eden herkesten yine söylüyorum, Allah razı olsun. Bundan sonraki hizmetlerde de gerek mevcut yönetimle gerek bütün aday aday arkadaş, arkadaşlarımızla görev hangimize verilirse verilsin çalışmak için çabalayacağız inşallah. Bir şehrin altyapısı ve sokaklarının inşası kadar gençlerimizin ve ailelerimizin fikir inşası da önemlidir. Çocuklarımızın doğup büyüdüğü, suyunu içtiğimiz, ekmeğini yediğimiz, yaşadığımız bu şehre tüm hemşerilerimize sözümüz var. Kapaklımızı herkesin gıptayla baktığı, bilinen bilinmeyen bütün sorunlarını çözmüş, AK Parti belediyeciliğinin tüm unsurlarını yansıtan, göz önünde olan ve örnek alınan bir şehir haline getirmek için bir yetimin hakkını dahi yedirmeden çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Sözlerimi sonlandırırken bugün burada toplanan bütün herkese, bilhassa bu dönemde ve hayatımın her döneminde en büyük destekçi olan, destekçim olan sevgili eşime, dualarıyla her daim yanımda olan anneme ve babama, yağmur çamur demeden bugün burada bizim için zahmet edip gelen herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz. Genç Kapaklı'ya genç başkan diyerek sözlerimi sonlandırıyorum.